Merhabalar. Burada iki tane madencilik üzerine çalışan ekran kartı görüyorsunuz. Bunlar R T X üç bin yetmiş serisi kartlar ve madencilik adına olabildiğince yüksek performans veren ve bu performansla birlikte güç tüketimini de minimum seviyelerde tutabilen bir kart bu. Ve bu mining rig'in çalıştığı anakarta gelirsek eğer, burada da T B iki yüz elli B T C Pro anakartımız var. Bu on iki ekran kartına kadar destekleyen slotlara sahip bir anakart olduğu için madencilik adına tercih edilebilecek en güzel anakartlardan birincisi. Ve bununla beraber işlemcimiz de G kırk beş altmış serisi işlemci. Mining'de işlemcinin pek bir önemi olmadığı için burada giriş seviyesinde bulabildiğimiz her, e, C P U L G E, e, on bir elli bir standardına uygun olma koşuluyla kullanabiliyoruz. Güç kaynağı kısmında da Everest'in bin altı yüz elli wattlık güç kaynağını kullanıyoruz ve sistem bu şekilde çalışıyor. RAM olarak da D D R dört dört gigabaytlık giriş seviyesi yine bir RAM kullanıyoruz. RAM'in de herhangi bir önemi olmadığı için burada da D D R dört olmak koşuluyla her türlü giriş seviyesi RAM kullanılabilir. Şimdi burada bu madencilik yazılımının, yani Linux programının arka planda çalıştığı ekranı görüyoruz. Bize burada eğer ki anakartımızdan bir ekran çıkışı alırsak bu şekilde ne olup bittiğini gösteriyor. Ve bakın buradaki değerleri kontrol ettiğimizde yaklaşık bir kartın altmış nokta altmış altı M H kazım hızı verdiğini ve ikisinin toplamda yüz yirmi bir M H olarak Ethereum üzerinde kazım yaptıklarını görüyoruz. Şimdi bu ekranın dışında aslında bizim bu sistemi herhangi bir ekrana bağlamamız gerekmiyor. Çünkü biz bunu uzaktan yönetebiliyoruz. Onun da size ekranını şu şekilde gösterirsem eğer, burada bizim bu yazılımı uzaktan yönetebileceğimiz arayüzü görüyoruz. Bu Linux üzerinde çalışan Simple Mining'in arayüzü. Bakın burada bize kartların sıcaklığını, kartların fan derecelerini ve kartların çektiği güç tüketimini gösteriyor. Bununla beraber kazım hızını da bu şekilde görüyoruz. Ve burada bu rigleri, bu rig ne, dünyanın neresinde olursa olsun biz kazabileceğimiz coin'i, güç değerlerini, fan ayarlarını, sıcaklıklarını tamamıyla uzaktan bu arayüz üzerinden kontrol edebiliyoruz. Son olarak tekrardan mining rig'i size göstereyim. Ve bu kartlar aslında olabildiğince güzel olan kartlardan. Çünkü bakın hem çok yüksek performans veriyorlar hem madencilik adına çok güzel performans veriyorlar. Bununla beraber görsellik olarak da R G B aydınlatmaya sahip kartlar.
Sizlerin gelecek videolarda mining adına öğrenmek istediğiniz sorularınız varsa eğer yorumlar kısmında e, yazabilirsiniz. Ben o yorumlara göre yeni gelecek videolarda sizlere sorduğunuz soruların yanıtlarını vermeye çalışacağım. Ve yeni videolarda hep farklı kartlar, farklı sistemler olacak. Sürekli olarak sizlere madencilik adına e, videolar fırsat buldukça yüklemeye çalışacağım.